bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Anadolu'dan dünyaya bir bereket yolculuğu başladı. Türkiye'nin ilk özel tohum firması olarak başladığımız yolculuğumuza bugün sebze, tarla ve endüstri bitkileri tohumlarının araştırılması, üretimi, pazarlama ve satışı alanlarındaki deneyimimizle uluslararası rekabet gücü yüksek bir şirket olarak devam ediyor, tarım sektörüne tohumda kalite damgasını vurmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Bu yolculukta istikrarlı büyümemizi büyük bir hızla sürdürüyor, yalnızca Türk üreticilerinin değil, dünyanın tercih ettiği tohum markası olma yolunda güçlü adımlarla ilerliyoruz. Yerinde ıslah stratejimiz doğrultusunda yetişeceği bölgeye uyumlu, dayanıklı ve yüksek verimli tohum çeşitlerini geliştiriyor, ayçiçeğinden mısıra, pamuktan fasulyeye, tatlı mısırdan domates ve ıspanağa kadar zengin ürün portföyümüzle her hasadı büyük bir zafere dönüştürüyoruz. Hibrit ayçiçeği, hibrit mısır, pamuk, fasulye ve tatlı mısır ürünlerinde global ölçekte Ar-Ge faaliyetleri gerçekleştiriyoruz. Geliştirdiğimiz sertifikalı tohum çeşitlerini Türkiye'nin altı coğrafi bölgesinde yüz yirmi bin dekarın üzerinde bir alanda üretiyor, Bursa ve Adana'daki otuz altı bin ton üzerinde kapasiteye sahip modern tesislerimizde işleyerek May markası altında yurt içi ve global pazara sunuyoruz. Yurt dışında tescillenen iki yüzün üzerinde çeşidimizle kaliteli Türk tohumlarını dünyaya tanıtıyor, global firmalarla rekabet ediyor, güçlü satış pazarlama ağımızla kırk beşin üzerinde ülkeye nitelikli tohum ve lisans ihracatı gerçekleştiriyoruz. Başarının anahtarının nitelikli Ar-Ge olduğunun bilincindeyiz. Bu bilinçle dünya ölçeğinde rekabetçi olacak şekilde yatırımlarımıza hız kesmeden devam ediyoruz.
Yıllık ciromuzun yüzde dokuzunu Ar-Ge'ye ayırıyor, Türkiye'de bulunan altı Ar-Ge merkezimizde gerçekleştirdiğimiz ıslah ve ürün geliştirme faaliyetlerimiz sonucunda her yıl ortalama on yeni tohum çeşidini portföyümüze dahil ediyoruz. Çiftçilerimizin beklenti ve ihtiyaçları doğrultusunda oluşturduğumuz ayçiçeği türünde Smartor, pamuk türünde MyFiber, mısır türünde MySilaş platform markalarımız altında konumlandırdığımız premium tohum çeşitlerimizle çiftçilerimize kaliteli ürün ve yüksek verimi bir arada sunuyoruz. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından yetkilendirilmiş kalite laboratuvarlarımızda Uluslararası Tohum Test Birliği İSTA standartlarında her yıl otuz sekiz binin üzerinde fiziksel ve fizyolojik tohum testi gerçekleştiriyor, kalite ve güvenilirliğimizi tescilliyoruz. bin dokuz yüz yetmiş sekizde kök salmaya başladığımız bu topraklarda alanında uzman tüm çalışanlarımızın emeğiyle sağlıklı ve güçlü nesiller için büyük bir tutkuyla tohumlarımızı geliştiriyor, üretiyor ve geleceğe güvenle bakıyoruz. May Tohum.